Oğlum köpek var lan galiba burada. Dur. Nerede lan? Aa, burada. Oğlum seslere bak lan. Oğlum. Bu sesler ne lan böyle? Abi manyak mısınız? Nesiniz ya? İçeriye bak bakayım. Birisi mi uyuyor lan yoksa sıraların üstünde? Ana. Ana. Oğlum kalp atışlarım yükseldi bak. Vallahi nabzım yükseldi. Yapmayın ya. Sosyoloji. Vallahi billahi acı bir şeyler var ha. Hah. Eyvah eyvah. Oğlum. Açmayayım lan kapıyı. Allah. Dur oğlum, burada bir şeyler var ya. Konuşmayı unuttum. Vallahi bile konuşmayı unuttum. Dolap var. Feneri aç feneri. Neyi kapatıyorsun o feneri? Oğlum o ses nereden geliyor ya? Bu ne? Abi benim birisi daha okul çantası. Arkadaşlar sesler süper. on numara ses. Böyle çift kulaklıkla dinleyin bak o zaman ne oluyor. Ben konuşayım da kendi kendimi korkutmayayım ondan sonra. Şimdi burada ders notları var ama nasıl karanlıkta böyle parlayabiliyor onu da anlamış değilim. Şu ışıkları açamıyor muyuz? Kapat lan kapıyı. Oğlum neredesiniz siz ya? Vallahi billahi gerildim. Seslere harbi gerildim. Tavanda falan yok. Aa kan. Abi birisi uyuyor, horluyor bak, fel- felaket horluyor. Aç abi aç. Başlarım kim çıkarsa çıksın. Hah.
Bu ne oğlum? <gasps> Oğlum domuz lan. Lan lan. Dur dur. Dur. Tamam. Dur. Dur. Kovalıyor. Pezevenk kovalıyor. Vallahi billahi kovalıyor. Tamam tamam. Tamam, feneri kapattım tamam. Kovalama beni. Allah seni kahretmesin. Altıma sıçtın. Öldürüyorsan öldür, öldürmüyorsan öldürme. Neredesin abi? Neredesin? Ha şurada bir kapı mapı yok mu? Bir şeyler yok mu ya? Ne biçim iş bu? Çıkartın beni buradan ya. Heh. Kocaman domuz koymuş adamlar buraya ya. Böyle bir şey var mı ya? Tamam buldum buldum. Oh be kardeşim. Domuzun sesi geliyor. Bas şu gaza bas. Lan. Seslere bak. Seslere bak. Böyle bir şey olabilir mi? Seslere bak. Ah, içim gitti. Ay. Neyse biraz gerildim ama. Kovaladı resmen hayvan bizi ya. Burada da bir tane domuz var deme ya. Vallahi. Hiç domuz mobuz çekecek halim yok. Aç şu kapıları, aç bakayım. Var mı burada bir şey? Burada bir şey var mı? Yok. Kitaplar var. Başka da bir şey yok zaten. Tamam. Devam et abi. Burada bir şey var mı? Gir gir gir, korkma gir. Oğlum fare sesleri falan var. Başka bir şey yok. Ne olmuş buralarda ya? Ben burada hiç ne olduğunu çözemedim ya. Aç bu kapıyı aç. Ha, açıldı. Kütüphane burası ya. Bir şey yok burada. Bu kapının e, diğer ucu başka yere gidiyor ama. Evet. O zaman bir de şuradan çıkalım bakalım. Aç abi. Bütün kapıları aç. Işıklar yok. Oğlum gelme lan. Gelme Allah aşkına gelme bak.